Tek başıma dolanıyorum oralarda buralarda. Harita açılmıyor
Hadi. Hadi helikopter hadi. Kahvesi. Hadi come. Come on. Ben neyim lan böyle? Hadi eyvallah. Kızılım Allah'ım. <laughs>
Bana vermedi kontrol henüz. Enter'a falan mı?
Adamı yakabiliyor mu?
Evet, fişek yakıyor da o kadar yakın temasa girmiyoruz işte.
Hadi artık.
Ben başlarım, sen başlamadın mı abla?
Şimdi alıyorum arabamı.
Az siktir.
<laughs>
Kar mı var burada?
Düştü.
Nasıl oldu ya? Geçene düşmemiştim.
Ya atma fişek.
Ne koyayım ben böyle oyunu.
Ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
Galiba ya.
Niye?
Ben de atıyor adamlar. Ben de mi var?
Ben benimle alakası var mıdır onun? Bilmiyorum.
Ego!
Hadi be! Lan ağzına sıçtım!
O sen miydin? Vallahi bilmiyordum.
Ego ahım tutmuş olabilir mi?
Vallahi bilmiyordum.
Abi!
Vallahi bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum.
Bir şey diyeyim mi? Beni aşağı atıyordu. Ahım tutmuş olabilir mi?
Vallahi bilmiyordum. Bilsem vallahi bu kadar erken.
Bunu it bunu it bunu. Tut bunu tut bunu tut bunu tut bunu tut bunu tut bunu. Kızıl gelme git. Kızıl git. Yes!
Ciddi mi?
<laughs>
Hayır, hayır. Burcu alıyoruz. Burcu alıyoruz. Burcu.
Oğlum mükemmel oynadık ya.
Veya
Geliyorum diyor bak.
Nereye geliyorsun annem, biz görmüyoruz seni.
Kanka araba almayacaksın mı?
Yani
Aha.
Bir bok anlayan var mı?
Üste üste. Üste bak bir görsün seni kanka da. Ha. Gördüler. Ha?
Render mesafesine girmesi yetti bana.
Şey.
Eyvallah. Ya işte bu.
Bu arada Ego.
Vurulabilir yerden vururum abi ben. Biz öğrendik. Hazır mısın Caner?
Abi!
Hazır mısın?
Hazırım.
Caner yarının yokmuş gibi. Önden seni kız kovaladığını düşün, arkandan da erkek kovalıyormuş gibi.
Hadi buyurun. Allah!
Oğlum sen bir durursun ama yine de kafamı
Abi.
Beni sattı bir yerde.
düşüyordu. Araba var önümde, nasıl geçeceğim ben oradan?
buyurun.
Arabaya bin. Arabayla git.
Arabayla gidiliyor mu oradan? Burcu, buradan nasıl geçeceğim?
Arabaya bineceksin.
Yalan söylüyor, yalan.
<laughs> Allah!
Arabayla.
Allah! <laughs> Kafamı düşüyordu.
<laughs>
<laughs>
Arabayı yalan söylüyor.
Bindim.
Yalan söylüyor.
Allah! Koş koş! Aa! Koş koş koş! <laughs> Aa!
Bas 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 bas. Koş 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 koş.
Aa! Yeter! Tamam, Kamiller bütün hepsini harcadı.
Bu kadar.
<laughs>
<laughs>
Tamam, hepsini harcadı. Benim canımın çok az olması bir tık.
Sniper mı alacak şimdi?
Sniper RPG. Burcu'da RPG vardı mesela. Elinde ne var bilmiyorum. Aa çıktı. Uy!
Oy! Şahbatur dördüncülüğe kadar düşse de öyle düşünmemesi gerektiğinin farkında. Etme Şahbatur. Ağzına sıçayım o Talha senin
Ya Caner Malı!
Senin ben belanı. Senin ben Beyblade oldum. Aman aman Beyblade oldum.
<laughs> Ya yine ikiye oturdum ya.
Lan gitme gitme.
Hop 4 baba.
Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet.
Helal sana!
Hadi Allah'a emanet.
Helal!
<laughs> Baba oynadı be.
Oha Ego.
<laughs> Oy.
Siz önden gidin. Ego arkadan.
Oy. <laughs> Selamun
Niye
Çok iyi çok iyi.
aleyküm.
oğlum? Aa!
<laughs>
Ego yok.
Çok iyi takım, tamam. Süper.
Oha 8 puan aldı bak.
Süper, güzel başladık.
Ama öyle düşünme.
Herkes yeşil oynasın. Herkes yeşil oynasın.
Evet.
Hop Allah'a emanet Caner.
Hocam. Hocam.
Talha. Şerefsiz Talha. Ben bu Talha'yı 2 gündür dövmediysem.
Yanlışlıkla vurdu.
Havalarım öldü.
Caner de benden kaçırıyor.
Abla fiziki anlamda istedi galiba da yapma bence onu.
Mal aptal Caner. Ananı aptal Burak. Ay sokayım ya. <laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika chat, geriye dönük bakıp attığında dojladım, dojladım. Helal çatom.
Aa ben yaşa.
Bakkal Allah'a emanet.
Abim Allah'a emanet.
<laughs> Haberleşirim ama canım aramıyorum şu an.
Kendime atıyorum bak.
Selam söyle. Alp Sarpçiko'ya selam söyle.
Hadi. Selam aleyküm.
Aleykümselam abi helal.
Ne demek?
Bak harekete.
Abi onu denemese miydik abi?
İnmiyor, inmiyor.
Shift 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 shift.
Bak hareketi gördün mü? Hareketi gördün mü?
Harika artık.
Hareketi gördün mü? Attım birini aşağı. Psikolojik olarak attım birini
Uy.
Tala, tala,
aşağı.
Helal olsun sana be.
tala.
Helal olsun sana be.
Nasıldı? Chat nasıl? Uçtu gitti. Arı uçurur. Kızıl sen bir. Çato gir içeri. Çato içeri gir. Çato içeri gir.
Ya.
Hadi helal be. Helal be. İşte bu.
Helal be.
İşte bu. Oynadık ya.
Sıfır öndesiniz. Bizim kazanmak için 3 tur almamız lazım.
Oha. Biz alırsak bitiyor mu?
Ben yoruldum. Bir tık.
Ya best of 5 oldu.
Bakkala.
Koş kanka koş.
Evet, bize öyle bir şey yapması lazım.
Caner birilerine çıkramamız lazım.
Evet ben onu oynayacağım.
Çıkrayıp puan almamız lazım. Benim böyle oyunumda ben amına koyayım.
Alırız abi, o şeye değil yani, o dert değil.
Yoluna sıçayım ben böyle oyunum. Gelmişim geçmişim.
Ya nasıl öldün ya? Çato nerede?
Tamam ben 4 alarak görevimi yaptım da abi sen.
Ya ne oldu? Ben bu yaşta sonra ne yapacaksın o hepsi? Aa, yo baba öyle değil. <laughs> Ballandık amına koyayım.
İban atıyorum, 200 lira yolla.
Baba kapat baba. Baba kapat. Kapat. <laughs>
Pati alır. Bana da pati alır gibi geliyor.
Ya senin o bir... Teşekkür ederim, çok sağ ol. Kibarca sana cevap vermek istemiştim. Devamını da açmayacağım.
Bu ara çünkü mobil oyunlarda hep onu görüyorum.
Ya senin o ben bir...
Neylerini?
Kibarca söyleyeyim dedim ama abartmadan düzgünce derdim.
Neylerini?
Tebrik etti beni.
Ben duymadım ama anlamadım.
Yani anladın mı? El eleyim yani. Siz mesela ben kalkıyorum kasa yazıyorsunuz ya, şu an o haldeyim. Sizi her gördüğümüzde o haldeyim. Vallahi bir kere öpeyim. Öpüyorum o zaman. Oh ama tam olmadı. Dur kız zillesini. Tam neredesin? Senin neredesin? Oh kulağınızın içini öp.